Bir de e, piyasada bilinen, e, yani internette de bu biliniyor zaten.
Evet.
E, bazı bağışıklığı güçlendirici, mesela ekmek mayasından elde edilen böyle doğal şeyler var.
Evet.
Bunların hakikaten faydası oluyor mu üst solunum yollarına?
Evet, şimdi bu tabii soru da çok güncel bir soru. Yani ben bu söylediğiniz sorunun cevabını bilmiyorum. Yani ben işte bilimsel şeylere bu çok yansıdığı için bakmaya çalışıyorum. Yani bu şekilde bağışıklığı arttırdığı ispatlanmış, yani geçerli bilimsel çalışmalarla bir şey göremedim ben. Yani şimdi bağışıklık nasıl artabilir? Yani istiyorsanız bundan bahsedelim. Şimdi mesela benim eşim de bu sene üçüncü, dördüncü grip atağını geçirdi. Diyor ki bana gelecek sene grip aşısı yap. Yani şimdi yaş arttıkça gerçekten e, bağışıklıkta e, bir düşüklük olmaya başlıyor ve yani belli bir yaşın üzerinde bence grip aşısı yapmak önemli. Öteki e, yani dün de mesela bir hastamla bunu konuştuk. E, ne bileyim işte çocukları eşinden ayrılmış, iki tane çocuğa biz baktık falan diyor yaşlı insanlar. Ondan sonra işte bizim bağışıklığımız çöktü. Böyle şeyler var. Yani insanların genelde yani beyninin iyi olması lazım. Siz yani beyin olarak motivasyonunuz iyiyse, hayatınızda e, ciddi bir sorun yoksa bağışıklığınız da iyi oluyor. Ama sizin hayatınızda böyle ciddi bir sosyal sorun ortaya çıkmaya başladığı zaman bağışıklık da düşmeye başlıyor. Yani bu tür şeylere bakmak lazım. Bunun dışında ben egzersizin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani egzersizle ilgili mutlaka herkes çalışmaları okuyor. Egzersizin bağışıklığı arttırıcı etkisi var gerçekten. Yani herkesin biraz daha aktif olmaya gayret etmesi lazım. Özellikle İstanbul'da tabii bu mümkün değil ama yani temiz hava yürüyüşlerinin ben mutlaka bağışıklığı artıracağına inanıyorum. Bunun dışında yani bilinen şey nedir? Yani mümkün olduğu kadar doğal beslenmek, taze sebze meyve şeklinde. Yani bunları yapmak bence kafi gelecektir. Bir de kış aylarında yeterli sıvı almak lazım. Ve yani kış aylarında yani bütün bu grip salgınlarında hep söylendi. Bu el temizleme losyonları satılıyor şimdi eczanelerde. Bence herkesin cebinde bunlardan bulunması lazım. Yani el sıkışmalar, öpüşmeler, bunların mümkün olduğu kadar minimalde olması gerekiyor. Kalabalık yerlere mümkün olduğu kadar az girilmesi gerekiyor. Kışın bu hastalıkların olma nedenlerinden bir tanesi bu. Ee, yani yazın dışarıda otururken kışın kapalı mekanda oturuyorsunuz. Ee, ondan sonra herkesin mikrobu birbirine bulaşıyor.
Evet.
Yani kalabalık yerden kaçacaksınız ve el temasının olmaması gerekli.
Evet. Evet. Doğru. Yani, e, sigara tabii önemli bir faktör. Onu, onu zaten söylediniz onu başta.
E tabii sigara, yani, evet, evet, evet.
Hiç içilmemesi.
Aktif ve pasif sigara içişi.
E, içiliyorsa da mutlaka bırakılması.
Evet, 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 evet.
Evet, pasif de değil mi aynı şekilde? O da zararlı.